Başladım.
Evet arkadaşlar, bugün size patates baskısı nasıl yapılır onu göstereceğiz.
Evet. Ördekle
Tarif et, anlat oğlum.
ördekli araba.
Evet, bir ördekli araba şeklimizi yaptık. Bunun için annenizden malzeme desteği alabilirsiniz.
Evet. Mesela bu gibi.
Su damlası, araba, ayıcık ve ördek.
Bu gibi. Bu gibi ayıcık.
Bunlar annemizin pasta kalıpları. Ama biz şimdi patates kalıbı olarak kullanacağız.
Evet. İşte biz biz babamızla annemiz yapabiliriz. Bıçak.
Bıçak lazım bize, kalıplar lazım.
İşte dediğimiz gibi bunlar kalıplar. Ondan sonra bir patates babamın elinde var.
Başlayalım mı oğlum?
Başlayalım hadi.
Evet, patatesimizi yıkadıktan sonra patatesimizi ortadan ikiye bölüyoruz.
Evet. Bakıyoruz.
İki adet patatesimiz oldu.
Tarifi anlat baba.
Bunu ortadan ikiye de bölebilirsiniz, yatay da bölebilirsiniz.
Ama babam ayıcık alıyor.
Kalıbımızı alıyoruz. Patatesimize koyuyoruz. İçine oyulacak, gömülecek şekilde yerleştiriyoruz.
Bir de sulu boyamızla bir kağıdımız var. Suyumuz var. Sulu boyamız var. Babam yapıyor şimdi gördüğünüz gibi.
Kalıbımızı yerleştirdikten sonra tam olarak yerleştiğinden emin oluyoruz. Sonra kalıbımızı içinden çıkartıyoruz.
Kalıbı çıkardı.
Şeklimiz zaten ortaya çıktı.
Bir şeklimiz var.
Şöyle gösterelim şeklimizi.
Bakalım. Nef, evet.
Evet, şimdi oymak kalıyor içine.
Oydu babam.
Şöyle başlıyoruz.
Şimdi oyuyor.
Ta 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 tam.
Ve bir. Şimdi baba bunu baskılayalım mı kağıda?
Tabii ki oğlum, bir saniye dur.
Evet ve ayıcık patatesimiz.
Ayıcık patatesimiz ortaya çıktı.
Şimdi ben bunu boyayacağım. Baba şimdi sen çek.
Tamam.
Tamam. Fırça.
Fırçamız burada.
Tamam. Fırça. Az bastırıyoruz. Biraz siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben yeşil yapacağım. Az bastırdık. Patatesimizi de ayıcığı boyuyoruz. Az boyayın, az suya vurun. Güzel bir patates baskısı yapabilirsiniz. Biraz patatese damlattım.
Çok önemli değil.
Tamam. Kulak.
Tamam, şimdi baskılıyoruz. Tamam baba, baskıyı göster şöyle. Bastırıyoruz. Açtığımızda bir patatesimiz, patates ayıcığımız oluyor.
Çok güzel.
Baba.